Ve aromatik bitkiler açısından zengin bir bölgede yaşadıklarını aktaran Kocaaliler Belediye Başkanı Selahattin Gökçe yapılacak olan çalışmalara öncülük yapmak istediklerini belirterek Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi ve Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden konu hakkında destek istedi.
Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Kocaaliler beldesinde geçtiğimiz aylarda Bucak Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde tıbbi ve aromatik bitkiler kursu açıldı. Kursiyerler tıbbi ve aromatik bitkiler konusunda bilgilendirildi. Kursun açılmasına öncülük eden Kocaaliler Belediye Başkanı Selahattin Gökçe, yaptıkları çalışmalar sonrası tıbbi ve aromatik bitkiler kapsamında şanslı olduklarını, hatta bu konuda bir hazinenin içinde olduğumuzu fark ettik dedi.
Şimdi biz bundan yaklaşık bir altı ay öncesi tıbbi ve aromatik bitkiler e, kursu e, açtık. Halk, Bucak Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzle e, işbirliği yaparak. Burada şimdi önce şunu söyleyeyim. E, öğrenmenin yaşı yok. E, biz bu kurslarda giderken e, ben de e, bir kursiyerdim. E, orada bazı e, öğretici arkadaşımızın, e, hocamızın e, bazı bilgilerine ulaştık. E, bu bilgileri bizle paylaştı. Biz de bunun üzerinden e, bir hazinenin içinde olduğumuzu fark ettik. Hı hı. Bu hazinenin içinde olduğumuzu fark ettikten sonra bazı çalışmalar e, başlattık kendi çapımızda. E, bunlar nedir? Mesela şimdi Türkiye'de tıbbi aromatik bitkiler e, üzerinde e, kullanılan bitki, bitki sayısı beş yüz civarında hı hı. E, olduğu e, söyleniyor o bilgilerde. Bunun işte e, bir kısmı endemik, yani nesli e, tükenmek üzere olan bitkiler olduğu e, ve e, farklı çalışmalar yaptığımız zaman da bu bitkilerin e, yüzde elli, yüzde altmışın e, Akdeniz e, bölgesinde, Akdeniz bölgesini biraz daha toparlarsak Antalya merkez e, ve civarında, yani e, bu tabii resmi bir bilgi değil ama e, bizim işte incelediğimizde yaptığımız araştırmalar sonucunda şu çıkıyor. E, Antalya'nın Kemer ilçesi, Korkuteli'nin bir kısmı, işte bu e, Dağbeli bölgesi, Bucak, yoğunluk e, Kocaaliler ve e, şeye doğru Isparta, Aksu ve e, Antalya Sere'ye doğru inen bir e, havza. Bu havzada da yüz altmışın üzerinde e, bu tür bitkilerin yoğunlukla burada yetiştiği e, bilgisi bizde mevcut. Ne kadar doğrudur bunu tabii e, biraz sonra da söyleyeceğim. E, bu akademisyenlerin işi, bizim işimiz değil. Burası bizim boyumuzu aşıyor.
Tıbbi ve aromatik bitkiler açısından zengin bir bölgede yaşadıklarını ifade eden Başkan Gökçe, yapılacak olan çalışmalara öncülük etmek istediklerini belirtti.
Biz buna öncülük etmek istiyoruz.
Yani e, nedir? Antalya florasına baktığımızda toplam yüz yirmi dört e, familya, altı yüz kırk iki cins, bin dokuz yüz on altı tür ve iki bin yetmiş sekiz e, toksonla oldukça zengindir diyor bilgi. Biz e, bunun üzerinde bir çalışma yapmak istiyoruz. Bu konuda e, ben e, Süle- Süleyman Demirel Üniversitesi'ni, e, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ve Akdeniz Üniversitesi'ni, yani bu bölgede e, yerleşkesi bulunan, faaliyet gösteren üniversitelerimizi e, bu konuda bize yardımcı olmaya davet ediyorum.
Yapılan çalışmalarda Antalya Akdeniz Üniversitesi'nin kendilerine destek verdiğini vurgulayan Başkan Gökçe, Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi ve Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden de destek istedi.
Biz Akdeniz Üniversitesi'nde bir hocamızla e, çalışmaya başladık. E, işte öğrencilere doktora tez olarak e, bunu e, verdi. Aynı şey e, Makü'de, yani Burdur'da e, bulunan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde de bekliyoruz. Burada bizim e, şahsi bir beklentimiz yok. E, burada işte doğada e, kaybolmaya yüz tutmuş türler. Mesela bir tanesini ben e, söyleyeyim. E, Olimpos çalbası diye bir bitki var. E, bu bitkinin e, sadece Kocaeliler ve Antalya'ya doğru, havalimanına doğru inen bölgede, e, yani e, Ahırtaş ve Karayüz bölgesinde bu, bu civarda bulunduğu. Biz bunu da maalesef e, bu bitkiyi kurutmak için e, zehir kullanıyoruz.
Hı hı.
Birileri bu bitkinin e, neslini kurtarmaya çalışırken biz bilinçsizce e, bunu kurutmaya çalışıyoruz. Biz bunu fark ettikten sonra bazı çalışmalar yaptık kendi çapımızda. E, ama e, bu bizim gücümüzün yeteceği bir şey değil.
Hı hı.
Yani gücümüzün e, ekonomik anlamda olsun, ne bileyim e, işte e, personel anlamında olsun, e, bilgi anlamında zaten yok. E, bu konuda ben dediğim gibi üniversitelerimizi e, bu konuya el atmalar için e, sizlerin aracılığıyla e, davet ediyorum. Şimdi bu bilgiler de bizde nerede e, oluştu? E, yine işte Kırsal Kalkınmayı Destekleme Programı kapsamında e, bölgemizde, yani e, Melli bölgesinde, e, sınırlarımız içerisinde bir tane e, tıbbi aromatik bitkiler yağı çıkaran bir fabrika kuruluyor. Biz de bundan faydalanmak istiyoruz. E, biz bunun araştırmasını yaparken, yani bunların çalışmasını yaparken de işte bu tür e, bilgilere ulaşıyoruz. Bununla kamuoyuyla ben paylaşmak istiyorum. Hakikaten e, hani e, belki bilmiyorum yanlış düşünüyor olabiliriz ama e, biz bir hazinenin içerisindeyiz ve bunun farkında değiliz. Bunda bir farkındalık yaratmak istiyoruz. E, yine işte e, bazı konularda biz Ar-Ge çalışmamız var. Bir e, tıbbi aromatik bölgeye bizde malum sulama suyumuz yok. E, Kuraklığa dayanabilen, su istemeyen e, aromatik bitkilerin e, çalışmasını da yapıyoruz. Den, deneme çalışmalarımızı yaptık. Bir tane bahçe kurduk. E, bunu da inşallah ilerleyen süreçte de e, genişletmeyi planlıyoruz.